Cumhurbaşkanı'nın İstanbul Büyükşehir Belediyesi dönemindeki Akbil yolsuzluğundan tut da çeşitli taciz iddialarına kadar neler neler neler. Sen bunu yazısını 2019'da mı yazmıştın?
2019 tarihinde yazdım. Evet.
Nedir bu hikaye?
Anlatayım.
Esenyurt'ta ne olmuş Murat?
Anlatayım. Hatta bugün bazı kişilerle de konuştum. O zaman da zaten konunun bütün taraflarıyla da konuşmuştum. Kara kaplı defterimizi açalım yine biz. Tabii ki bununla ilgili aslında Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın nasıl ki bir ilçenin içerisinde bulunan bir vakfa dahi müdahil olduğunu görüyoruz aslında bu olayda. Öyle basit bir olay değil bu. Ciddi bir olay. Esenyurt Belediyesi seçimleri yapıldıktan sonra ki hatırlarsanız Esenyurt gittiği zaman Kabe gider, işte Kudüs gider diye bazı şeyler vardı. Bu minvalde açıklamalar vardı.
Mitinglerde böyle
Tabii tabii tabii. İşte o altında yatan kutsallık aslında kişilerin kutsallığı. Kendileri için dini kullanarak zenginleşme aracı gördükleri için böyle dinci diye tabir ediyoruz ya bu insanları. Oradaki kullanılan kutsal kelimelerin de bu anlama geldiğini burada biz anlıyoruz. Nasıl ki Eylül ayında seçimler bittikten sonra 2019 yılında Eylül ayında ilk toplantısında Esenyurt Belediye Meclisi'ne Emlak İstimlak Müdürlüğü'nden bir teklif geliyor. Teklif de şu: bir vakfa tahsis edilen, üniversite yapılması için tahsis edilen bir arazinin tahsisinin iptali. Bunun için oylama yapılıyor. O dönem seçilen belediye başkanı Cumhuriyet Halk Partili Kemal Deniz Bozkurt ve bir açıklama yapıyor. Diyor ki oyunuzu ya geçmişte 1.2 milyar TL iş yapmış bir firma ile o belediyenin başkanına vereceksiniz ya da 160 bin çocuğun geleceğine vereceksiniz. Karar sizin diyor. Belediye meclisine hitaben bir konuşma yapıyor. İşte neden böyle söylediğinin altını araştırmaya başladıktan sonra bu olay ortaya çıktı. O da şöyle ki yapılan oylamada MHP çekimser kalınca AKP'nin oyları da yetmiyor ve tahsisin iptaliyle ilgili karar çıkıyor ve bununla ilgili de Bölge İdare Mahkemesi'ne gidiliyor vakfın arazisiyle ilgili. Ama o süreci baştan anlatmak gerekiyor. O da şöyle: AKP döneminde Esenyurt Belediyesi Nakiboğlu ve Gürlek ailelerinin kurduğu Yeşilköy 2001 Eğitim, Sağlık ve Kültür Vakfı'nın belediyeye üniversite yapmak istiyoruz biz diye başvurusuyla başlayan bir süreç bu. Belediyeye gidiyor bu iki aile. Diyor ki biz
Özyurt ailesi mi?
değil, Nakiboğlu ve Gürlek aileleri.
Değil mi? Ha başka Gürlek ailesi. Ha pardon. Gidiyorlar belediye başkanına.
Gidiyorlar belediyeye, diyorlar ki biz kardeşim üniversite yapacağız.
İlçenize üniversite yapmak istiyoruz.
Evet, bununla ilgili bize yer tahsisi yapın diyor.
Peki.
2001 Eğitim, Sağlık ve Kültür Vakfı olarak gidiyorlar. Ve parti yetkilileri de ve siyasi parti yetkilileri de bir araya gelerek ortak bir karar alıyorlar. Diyorlar ki ilçede bulunan bir 25 dönümlük arazi var. Bu 25 dönümlük araziyi biz 25 yıllığına bedelsiz olarak vakfa tahsis edelim. Şart koyalım, diyelim ki kurulacak üniversitenin ismi Esenyurt olsun. Aynı zamanda Şehrin sınırları dışına da çıkmasın bu üniversite.
E5 kenarında bir üniversite mi bu? Yani tabela, bir bina.
Bina, bir bina. Bakın.
İşte yani Nedim ve benzeri çocukların aslında eğitim hakkından nasıl pay alamadığını bu örnekte de görüyoruz. Üniversite diye yola çıkılan şey sonra ne oluyor?
Üniversite kurulması için de belediye başkanı Kadıoğlu, yardımcısı Emin Batmazoğlu'nu görevlendiriyor ve bütün işleri Batmazoğlu 3-4 ay gibi kısa bir sürede hallediyor.
Vakfa tahsis ediliyor bu arazi, kiraya veriliyor, bedelsiz.
Vakfa tahsis ediliyor. Vakfın üniversite için bina kiralanıyor, gidiyor. O binaya da 3-4 ay içerisinde kısa bir sürede hallediyor. 18 Haziran 2013 tarihinde de bu resmi gazetede yayınlanıyor. Esenyurt Üniversitesi'nin kuruluşu ilan ediliyor 2013 yılında. Üniversite aynı zamanda ki bu tür üniversiteler başka devlet üniversitelerinin hamiliğinde yapılır ki hamisi de Yalova Üniversitesi. Vakıf Üniversitesi binasının kirasını ödeyemediği için mülk sahipleri tarafından icraya veriliyor. Nakiboğlu ve Gürlek aileleri belediye başkanı ile görüşülüp durumu bildiriyorlar. Bu durum üzerine de o zaman dönemin belediye başkanı görevinde bulunan Necmi Kadıoğlu, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın da onayını alarak, altını çiziyorum, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan onayını alarak vakıfa belediye vakıf yönetimine giriyor. Sadece Kadıoğlu mu giriyor? Hayır. Yardımcıları da giriyor yönetime ve yönetimde var oluyorlar. Kimler giriyor? Emin Batmazoğlu, Fatma Altındal Bayat, Sebahattin Fidan, Esenyurt Belediyesi İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürü Müge Doğan, Necmi Kadıoğlu'nun oğlu Ahmet İsmail Kadıoğlu da vakfın yönetimine giriyorlar. Vakfa daha sonradan işte tam da Sedat Peker'in iddialarının merkezinde olan Özyurt AŞ'nin sahibi Orhan Özyurt da katılıyor.
Ne oluyor meğerse bu vakıfta? Neden bu kadar insan bir anda hep beraber yönetimde toplanıyorlar?
Zaten bütün her şey de burada başlıyor. Bakın daha anlatacağım. Kiralanan binada sorun çıkıyor ve başka bir binaya taşınıyorlar. Başka bir binaya taşınıyorlar. Üniversitenin yeni kiraladığı bina ise Özyurt Madenciliğe ait, Özyurt Maden AŞ'ye ait olduğu iddia ediliyor.
O da Esenyurt sınırları içinde bir başka bina.
Tabii.
Peki.
Vakıf yönetiminde bulunan Orhan Özyurt'a ait olduğu iddia ediliyor. Ve üniversite halen de vakıf hayatına orada devam ediyor diye biliyorum. Ücretsiz tahsis edilen araziye de 8 yıl boyunca herhangi bir yatırım yapılmıyor ve çivi dahi çakılmıyor.
Üniversite faaliyette mi gerçekten?
Üniversite faaliyette.
Öğrenciler falan var mı?
Öğrenciler var.
Yani hocaları
Öğrenciler var ama tahsis edilen araziye kampüsler yapılması gerekiyor ama yapılmıyor. İşler Necmi Kadıoğlu'nun 2017 yılında belediye başkanlığını görevi bırakmasından sonra karışıyor.
Kadıoğlu istifa ettikten sonra yerine Ali Murat Altepe geliyor.
Bir dakika, bir saniye. Kadıoğlu niye istifa ediyor? O da muallak bir konu. Taciz vesaire falan dosyaları.
Hakkında işte taciz iddiaları falan çıkıyor, kaset iddiaları çıkıyor.
Videolar verildi yani bir
Dün
Videolar var.
kamera kaydı çıktı öğrencilerle birlikte olduğuna dair.
Sosyal medyada öğrencilerle, evet.
aslında 2009'da olan olaylar 2017 yılında çıkıyor.
Evet.
Bu sözü edilen üniversitede okuyan bir takım öğrencilerle, kız öğrencilerle bir takım taciz iddialarının...
Gizli kamerayla kaydedilmiş görüntüler
Peki, tamam.
Ben size şöyle söyleyeyim.
sosyal medyaya düştü.
Sedat Peker'in iddialarının, bu konudaki iddialarının araştırdığım kadarıyla sahadaki bütün herkese de sordum ki bu konunun muhataplarına sordum bir de. Ve şu andaki bazı belediye yetkililerine de sordum. %80'inin doğru olmadığı sonucu çıktı. Mesela kızların üniversitede okuduğu söyleniyordu. Ve bunlarla ilgili bazı iddialar vardı. Bir kısımda diyor ki onlar Kadıoğlu tarafından belediyeye alındı ve onlar gidince ayrıldılar zaten. Belediyeden de ayrıldılar deniyor. Başka iddialar da var. Mesela Ali Tarakçı'nın vurdurulması olayında. Ali Tarakçı dün bir canlı yayına katıldı ve açıkladı.
Evet.
Dedi ki hayır dedi, ben de Altepe, benle ilgili herhangi 5 kişiyi biliyorum diyor.
Ali Tarakçı bir gazeteci.
O biri Altepe değil diyor.
Ali Tarakçı bir gazeteci. O da Esenyurt'ta mı vuruldu?
Evet.
Esenyurt.
Ama vuran kişinin kendisini vurduktan sonra direkt belediyeye gittiğini ve saatlerce belediyede kaldığını da söylüyor.
Evet. Sonra da dünkü yayında diyor ki tabii onu da söylüyor ama Altepe değil diyor. Vuran kişilerden biri şey değil diyor.
Bir dakika, tane tane devam edelim. Necmi Kadıoğlu bu istifadan sonra yerine Ali Altepe geliyor.
Altepe geliyor. Sonrasında vakıfta işler yolunda gitmemeye başlıyor. 2018 yılında da ki ben bunu çıkarmıştım Sayıştay raporunda belediyenin denetleme sonucunda bahse konu tahsis edilen arazinin Çevre Şehircilik Bakanlığı olur alınmadan tahsis edildiği için bu tahsisin 25 dönümlük ve 25 yıllık kiralanan bu arazinin iptal edilmesi gerektiğini söylüyor. YÖK de kampüsün bir an önce kampüsün kurulmasını istiyor. YÖK de bir karar veriyor. Reklam giderlerinin fazlalığını ve yüksek kiralara dikkat çekiyor. Vakıf seçimlerdeki seçimlerden birkaç ay önce de Esenyurt Belediyesi'nin kampüs inşaatının yapılması için imar durum belgesinin verilmesini istiyor. Vakıf gidip diyor ki kardeşim diyor, belediye başvuruyor. Tamam diyor, biz bu kampüsü yapalım. Bununla ilgili imar durum belgesinin verilmesini istiyor. Tabii vakıf yönetiminde alınan kararlar ile Mütevelli Heyeti Başkanı Orhan Özyurt oluşan maddi yükü üstleniyor. Bu sırada da belediyeden cevap gelmiyor ve uygunluk verilmiyor. İlk başta bekletiliyor. Sonra cevap veriliyor sıkıştırılınca da bu istenilen uygunluk belgesi verilmiyor. Orhan Özyurt da ben diyor vakfın bütün borcunu çekiyorum kardeşim diyor. Bütün yönetim kurulu da bunu paylaşsın diyor. Şimdi böyle konuşunca da bu duruma da Emin Batmazoğlu ve Fatma Aldan şerh koyuyor karara. Diyor ki biz vakıf yönetimine girerken maddi imkanlarımızı kullanacağız diye girmiyoruz. Biz sadece danışmanlık ve fikri birikimlerimizin kullanılması amacıyla giriyoruz diye şerh koyuyorlar.
Tam bu süreçten sonra Vakıf İstanbul Esenyurt Üniversitesi mütevelli heyetinde bulunan Emen Batmazoğlu ve Vakıf Mütevelli Heyeti Fatma Altıntan'dan flash bir talep geliyor. İki isim 31 Mart yerel seçiminden önce Esenyurt Belediye Başkanlığı'na bir talepname göndererek arazilerinin, tahsis edilen arazinin kendilerinden alınmasını istiyor. Daha öncesinde tahsis eden ekip şimdi alınmasını istiyor yeni belediyeden.
Buradaki yolsuzluk nerede?
Şimdi onu anlatacağım. Oraya gelirim.
Ben hala tam anlayamadım. Ben belki biraz yorgunum diye o yüzden.
Rica ederim. Şimdi bakın. Buradaki yapılmak istenen CHP geldikten sonra 160 bin gence yeni bir okul kampüsü açılma mücadelesi veriliyor. Çok uzun bir meblağ ama şöyle söyleyeyim. Özyurt Maden AŞ ile Esenyurt Belediyesi arasında uzun süreli bir iş bağı var. Kadıoğlu döneminde. Özyurt Maden AŞ 2010 yılında Necmi Kadıoğlu'nun istifa ettiği tarih olan 2017 tarihine kadar Esenyurt Belediyesi'nden toplamda 335 milyon TL'lik ihale almış. 335 milyon TL. İBB dahil tüm İstanbul İlçe Belediye ve bağlı belediyelerden ihale toplamı da 347 milyon TL daha almış. Artı bunlarla ilgili de toplam İstanbul toplamına geçtiğimiz zamansa 700 milyon TL'ye yakın ihale almış. Özyurt AŞ'den bahsediyoruz. Tabii bununla ilgili ben Orhan Özyurt'u aradım. Bunları söyledim. Mütevelli heyeti başkanı olduğunu işte anlattı. Birçok bilgi verdi. Hatta bana şey dedi, ihaleleri eksik hesaplamışsın dedi. Çünkü benim Antalya'da, Adana'da birçok yerde daha var dedi. İhale aldığım ihaleler dedi. Üniversiteden bir maddi kazancın olup olmadığını sorduğumda böyle bir şey olamaz diyor. Zaten YÖK bizi denetliyor. Harcadığımız kuruşa kadar denetleniyoruz filan diye anlatıyor. Bununla ilgili 150 milyon teminat göstermeniz gerekiyor. Bunun dörtte birini nakit, gerisini mal varlığı olarak göstermeniz gerekiyor filan diye anlattı. O binanın kendisine ait olup olmadığını sordum. Bana ait değil o bina dedi. Bu bir siyasi çekişme diye cevap verdi. Asıl sizin sorduğunuz sorunun ve oradaki çekişmenin ana maddesi de şu arkadaşlar. Orhan Özyurt sorduğum soruda belediyenin üniversite yapılması için ücretsiz tahsis ettiği araziye siz belediyedeki alacaklarınıza karşılık haciz koydurdunuz mu dedim. Evet. Benim belediyeden 60 milyon TL alacağım var. Bunun için haciz kararı aldırdım, doğru dedi.
Bu şu anda özel haber, yeni bilgi.
Ben daha önce 2019'da da yazmıştım. Şimdi size asıl haberi vereyim. Şimdi Sayın eski belediye başkanı Altepe ile de görüştüm. Daha öncesinde burada 42 milyon TL alacağı olduğunu, bunun üzerine 25 milyon TL daha verirse o tahsis edilen, vakfa tahsis edilen arazinin ve Özyurt AŞ'nin haciz koydurduğu araziyi kendisine verebileceklerini söylüyor. 42 milyon belediyenin ödemesi var. Artı diyor ki bunun üstüne biraz daha para verirsen ben sana bu araziyi satarım diyor. Borcun da kapanmış olur diyor. Tabii ki Özyurt AŞ bununla ilgili vazgeçiyor. Hayır diyor, ben kabul etmiyorum bunu diyor. Ve şu anda da belediyenin kaynaklarından öğrendiğim konu da şu. Bununla ilgili Özyurt AŞ haciz etmiş orayı. Tahsisin iptali için de belediye başkanı Bölge İdare Mahkemesi'ne gitmiş. Bölge İdare Mahkemesi'nden de %90 lehe sonuç çıkacak. Belediye lehine sonuç çıkacak. Bunun içinse oradaki arazileri icraya gitmiş Özyurt AŞ. Oradaki 25 dönüm araziyi icra yoluyla hiçbir masraf ödemeden almak için o da işlemlere başlamış. Şu anda belediye ve Özyurt AŞ'nin arasında da böyle bir durum söz konusu. Bunlarla ilgili de belediye kaynaklarıyla konuştum. Evet dedi ama biz bu tahsisi iptal edeceğiz. Bu 25 dönüm araziyi orada Esenyurt'ta yaşayan gençler için lise kampüsü, liseler ve okullar kampüsü bölgesine çevireceğiz. Haciz uygulanmaya böyle bir girişim olduğunu biz de biliyoruz. Bölge İdare Mahkemesi'nin karar vereceğini de biliyoruz. Sonucu da takip ediyoruz diye. Eğer bir gelişme olursa da biz de fikri takip anlamında devam edeceğiz. Bütün gelişen benim yazdığım yazıyla alakalı durum bundan ibaret.
2019'da sen bunu yazdın.
Evet.
Sedat Peker geçtiğimiz